Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün şu an videoyu izleyen sizlerle birlikte hatta benim de ne kadar dikkatli olduğumu ölçeceğiz. Bulmaca çözeceğiz. Bildiğiniz gibi akıl oyunlarımız var ya, onları çözersek eğer Instagram'dan bana yazıyorsunuz. Ben de size 150 lira harçlık gönderiyorum. Ama tabii ki bunu kanıtlayacaksınız yani. Video ekran kaydı falan alabilirsiniz yani, bunları yapın. <laughs> Eğer bu tarz akıl oyunlarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da bir takip ederseniz gerçekten daha da mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık.
İşte kırlardaki iki kadının resmi.
Evet.
Yalnız gibi görünüyorlar ama gerçekten öyle mi? Görselde gizlenmiş 3 yüz var. 7 saniye içinde onları bulabilir misiniz?
3 tane 107 saniye içinde bulabilirim abi, dur. Bir dakika bakıyorum. Buldum. Şurası 1. Bir dakika, şurası 1. Şurası 2. Kulak var. 3 nerede? 3 nerede? 3 nerede?
İşte buradalar.
Ya ben onu nereden göreyim ya? Abi ta ebesinin nikahına koymuşlar diğer yüzü. Ben nereden bulayım onu? Neyse, birincide hepsini bulamadım. 2 tanesini buldum. Devam ediyorum. Sıkıntı yok. Devam.
Neşe ve Erol kayıkta keyifli bir zaman geçiriyorlar. Fakat bir şeyler ters gidiyor ve suda 3 tane yüz beliriyor. Nerede olduklarını görebiliyor musunuz?
3 tane 100. Buldum. Kulak var. 1. Şu 2. Şu da 3. Şu da 3. Buldum. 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 Tamam, buldum.
Bir tanesi sol üst, bir tanesi sağ alt köşede.
Evet. Evet. Diğer üçü de orada.
Üçüncü yüz ise kayığın solunda.
Bravo Emre Özdemir ya, sen nasıl akıl oyunları yapıyorsun? Yani videonun akıl oyununa ben ayrı bir akıl oyunu sergiliyorum arkadaşlar. Ne demek istediğimi ben de anlamadım. Devam.
Pekala profesörler, işte karşınızda 90 tane sayı. Fakat iki rakamı sadece bir kez yazılmış.
Tamam.
Bunun nerede olduğunu 7 saniyede bulabilir misiniz?
2 rakamı mı? Çok basit oğlum ha, burada. Ha işte şurada. <laughs> Buldum. Çok basit bu. Bir saniyede bile bulabilirdim söyleseydin. Yemin ederim bulurdum.
Üçüncü sıradaki dördüncü rakam.
Ben daha iyiyim ya. Şu anda 2'de yok 3'te 2 yaptım şu an.
Bu sefer karşımızda birçok W var.
Bu ne?
Fakat harflerden biri buraya ait değil.
Evet.
Hangisi olduğunu bulabilir misiniz?
Bakıyorum. Buldum. Buldum, dur. Aa burada burada. Burada M burada.
Dördüncü sırada soldan
Buldum. Tamam, son bir saniye kala buldum abi. Bu arada arkadaşlar son bir saniye kala buldun diye de bana laf etmeyin. Yani son bir saniyem kaldı. Sonuçta o süre benim sürem yani. O saniyede de bulmuş olabilirim. Devam et.
bu seferki 2 puan değerinde.
4'te 3.
Görseldeki sürreyal dağ resminde gizlenmiş birden fazla at var.
Evet gördüm.
Eğer 8 tanesinin de yerini bulursanız 2 puan kazanırsınız.
8 tane. Tamam.
8'den az bulursanız 1 puan alırsınız. 10 saniyeniz başladı.
Tamam. 8 tane. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8 yok.
İşte buradalar.
Ya nasıl ya, bir dakika. Abi bir şey diyeceğim. Burada 8 tane at mı var, ben mi yanlış görüyorum? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu at mı lan? Bu dinozor oğlum. Dinozor mu? Bunun neresi ata benziyor? Bir şey diyeceğim. Bu videoda hile var abi. Ben bunu kabul etmiyorum. Sizinkini de saymıyorum arkadaşlar. Eğer siz de 7 bulduysanız. Bu at değil yani. Bu ne? Dinozor bu. Kusura bakmayın, ufak çaplı bir sinirlenme yaşadım ama yani haksızlık arkadaşlar bu.
Dolu bu kalabalığın içinde pandayı bulabilir misiniz?
Evet. Pandayı bulabilir miyim?
5 saniyeniz başladı. Hızlı olun.
Pandayı bulabilir miyim?
<laughs> Nerede bu? <laughs> Ya <laughs> abi bir şey diyeceğim.
Görselin sağ.
Yanındaki fille aynı renkte yaptıkları için göremedim ben onu. Bu arada hiç dikkatli değilmişim ya, onu fark ettim. Bu ne?
Tavşanların ele geçirdiği bu görselde gizlenmiş bir yumurta var.
Burada bir tavşan yok, yumurta var.
Gizli yumurtayı bulmak için 7 saniyeniz başladı.
Gizli tavşan mı var, yumurta mı? <laughs> Kafayı yiyeceğim, bu ne?
Yumurta sol tarafta.
Ya çok saçmalık ya. Yemin ederim saçmalık. Ya şöyle bütün kadar yumurtayı koymuşlar oraya. Onu bulmaya çalışıyorum abi. Onu da kollarının altına falan saklamışlar ya. Evet, burada ne var?
Tüm görsel S harfiyle donatılmış. Yoksa yanılıyor muyum?
Tamam.
İçlerinden biri farklı ve hangisi olduğunu bulmak için 5 saniyeniz var.
Buldum bile. Valla 5 saniye vermene gerek bile yok ha. Dolar işareti var orada, görmüyor musun? Kör. Şu S'yi tam tersi bir şekilde yazsalardı bulamazdım belki. Çok basitti bu ya gerçekten. Ne?
Karşınızda bu sefer bir papyon yığını var. Ama aralarında bir hediye paketi gizli.
Tamam.
Bulmama yardımcı olur musunuz?
Hediye paketi gizli. Bulurum tabii ki de. <laughs> Bok bulurum ama <laughs> bulamadım.
Evet, sol tarafta saklanmış.
<laughs> Ya abi koydukları yere bak ya. Ya ben bunu saymıyorum. Ben bu videoyu niye çekiyorum ya?
Arkadaşlar niye böyle oldu?
Kaçta kaç yaptım şu an? 3'te kaldım herhalde ben.
Bir sürü kedi bir araya gelmiş.
Tamam.
Gerçekten çok fazlalar. Fakat içlerinden biri aslında bir tavşan.
Evet.
Bu numaracı tavşanı bulabilir misiniz?
Bulurum. Buldum. Süre vermene gerek yok. Buldum. Bak rahat rahat mouse'umu getiriyorum. Bak burada kulakları var. Burada buldum ve yani oh.
Sol alt tarafta numaracı tavşanı görebilirsiniz.
Oh. Yanlış bir şey yapacağım diye çok korktum ama doğru yapmışım. Yani.
Bu görselde oyun konsollarını ve ekipmanlarını görebilirsiniz.
Evet.
Ancak görselde buraya ait olmayan bir eşya var. 7 saniye içinde kitabı bulabilir misiniz?
Ne var o, ne var? Buraya ait olmayan bir şey. Kitap mı? Oğlum. Bunların hepsi kitap. Şu da kitap o zaman.
Sağ üst köşede
Beynim bir yanmaya başladı benim. Arkadaşlar bu arada bunları tam net hepsini bilen varsa bana bir Instagram'dan rica etsem yazabilir mi? Yorumlara da yazın. Hepsini bildim falan filan diye hepsine yorum atacağım, cevap vereceğim. Ciddiyim yani, eğer bunların hepsini bulduysanız profesörsünüz. Devam.
pandaların eğlenceli dünyasında gizlenen bir futbol topu var. 5 saniye içinde bulabilir misiniz?
Futbol topu. Bulurum tabii ki de. Niye bulamayayım? Futbol topu. Futbol topu nerede? Neredesin futbol topu? Oğlum hepsi birbirine benziyor bunların. Görünmüyor. Ha buldum. Ya Allah, süre bitti.
Sağ üst köşede.
Sürem bitmeseydi bulmuştum da tam oradaydı. Tam 0 yazdığımda buldum arkadaşlar. Çok kötü oldu benim için. Evet.
Burada 100 Pikachu var ama içlerinden biri diğerlerinden farklı.
Tamam.
Farklı olanı bulabilir misiniz?
Bu çok zor işte. Bu çok zor. Ya bunlar niye az süre veriyorsun? Bu çok zor. Çok zor bu.
Bu Pikachu'nun sol kulağının ucu siyah değil.
Aa. Ya bu çok zor ama ya. Videoyu Olumlu Bak kanalından izliyoruz arkadaşlar. Bu arada onların kanalına da abone olabilirsiniz. Abi çok zor yapmışsınız be. Bir dahaki videolarda daha böyle sade, basit şeyler yaparsanız daha güzel olur hani.
Tabii efendim.
Yoksa izleyicim beni mal sanacak. Devam.
Pekala Instagram fenomeni, bu ikonlardan hangisi diğerlerinden farklı?
Instagram fenomeni. <laughs> Diğerleri hangisinden farklı?
Bulmak için 7 saniyen var.
Buldum. Buldum. Dur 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 dur. Buldum. Aha burada. Bak buradaki nokta burada. Diğerlerinde hep burada. Ben bir dahiyim ya. Göster hemen. Göster.
Sol alt taraftaki ikon ters çevrilmiş şekilde.
Teşekkürler arkadaşlar. Tebrik etmenize gerek yok. Sağ olun. Bu ne?
Tilkiden başka bir hayvan görüyor musunuz? Bulmak için 5 saniye yeterli olacaktır.
Tilkiden başka bir hayvan. Evet görüyorum abi. Vallahi görüyorum. Bir Yunus görüyorum burada. Bak burada aha. Bak gözü var burada. Bak bura kuyruğu. Bak burada.
Tilki ile kuyruğu arasına saklanmış bir yunus var.
Arkadaşlar tebriğe gerek yok. Alkış. Alkış bana şöyle hafif az bir şey alkış yapın yeter. Moralim yerine gelsin, anladın mı? Olay yok. Evet.
Penceremin böyle bir manzarası var. Ama bir dakika. Onlar 100 mü? 7 saniye içinde gizlenmiş 5 resmi bulabilecek misiniz?
5 resim. Çüş. 5 resmi nereden bulayım ben 7 saniyede? Resim.
Bir tanesi suda, iki tanesi bulutlarda, bir tanesi soldaki büyük ağaçta.
Ney? Ney? Bunlar mı resim? Ya abi yok ya, bu hileli ya, ben oynamam bunu. Bu nasıl resim ya? Bu azıcık karalamışlar, resim yapmışlar adını da. Evet bu ne?
Kıvrımlı B harfiyle dolu bu tabloda diğerlerinden farklı bir harf var.
Tamam.
Hangisi olduğunu bulabilecek misiniz?
Allah belamı versin, direkt gözüme çarptı. Yemin ederim aha burada bak. Aha burası. H harfi yapmışlar oraya. Buldum. Çok basitti. Teşekkür ediyorum tebrikler için. Göster hemen.
5.
Göster.
sırada sağa doğru bakarsanız bir H harfi olduğunu görürsünüz.
Ya tek attım. Tek direkt bir. Evet.
Rengarenk terliklerin arasına sızmış bir büftek var. Acaba nerede?
Biftek. Biftek. Buldum. Buldum dur. Aha burada. Aha vallahi buldum arkadaşlar bak. Hakkımı yemeyin lütfen, 2 saniye kalmıştı zaten. Göster abi, saniyeyi bitir. Göster.
Sağ alt tarafta. Hatta üzerinde kahverengi ızgara izleri bile var.
Teşekkürler. Sağ olun. Tebrikleri kabul ediyorum. Durun bir ilk başta bir kolonya takviyesi yapalım kendimize, bir kendimize gelelim. Açın avuçlarınızı şöyle, kolonyamızı bir hop alalım şöyle. Oh, bunu alın şöyle. Bir koklayın arkadaşlar. Oh mis gibi vallahi. Evet abi devam.
Bu elmalı turtaların arasında gizlenen bir bitki var.
Elmalı turtaların arasında bitki varmış.
İpucu olarak gözlerimizi yaşarttığını söyleyebilirim. Peki nerede olduğunu bulabilir misiniz?
Gözüme hiç bok çarpmıyor. Bulamıyorum abi. Bunların hepsi aynı. Ya nerede ya? Nerede? Cidden nerede?
Sol üst tarafta bir soğan gizli.
Çok komik. Çok gerçekten o kadar güzel yapmışsınız ki. Çok saçma abi yani. Aynı renkte şeyi oraya sıkıştırmışlar. Hiç deseni bile farklı değil ama. Nereden bileyim ben bunu? Evet bu neymiş?
Karşınızda Mete, yatağında uzanmış bir film izliyor.
Mete. Tamam.
Ancak bu iki görsel arasında bir fark var. 7 saniye içinde bunun ne olduğunu bulabilir misiniz?
7 saniye içinde. 7 saniye içinde. 7 saniye içinde. 7 saniye içinde farklı bir şey. 7 saniye içinde farklı bir şey. Yok.
Duvardaki tabloda bir bulut eksik.
Ne? Ah, bu muydu gerçekten? Ya o kadar bütün eşyalara baktım, bulutlara bakmayı unuttum ya. Ben kadersizim arkadaşlar. Ciddiyim, kadersiz bir insanım ben. Devam, bulacağım bu sefer.
Göl kenarında sıradan bir kamp alanı. Ama bir saniye, ikinci görselde eksik bir şey var.
Tamam.
Acaba ne?
Eksik bir şey. Dur. Tık tık, orada yok. Orada yok. O yok. Oradan oradan o. O da orada. O olduğu gibi zaten.
Aa buldum. Daha şuradaki.
Sol üst taraftaki küçük kaya parçaları.
Aynen. Buldum. Vallahi buldum. Bu sefer buldum arkadaşlar. Bak hakkımı yiyeyim. Tam 0 saniye kala buldum ya. Evet arkadaşlar, görev başarıyla tamamlanamadı ama sondaki sevincimi yani görmüşsünüzdür. Çok mutlu oldum. Eğer bu tarz dikkat videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.